Bugün sizlerle çok ilginç, hatta biraz çelişkili görünen bir hikayeye dalacağız. Görkemli bir başarısızlığın hikayesine. Yani bir felaket nasıl olur da görkemli olabilir? İşte tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Bu sadece eski bir masal değil. Aslında hepimizin hayatında yankı bulan, büyümenin ve yeniden doğmanın inanılmaz bir öyküsü. Bu sözle başlamak istedim çünkü anlatacağımız her şeyin özü aslında burada gizli. Bazen enkaz gibi görünen bir durumun ardında bizim ilk bakışta göremediğimiz çok daha büyük, çok daha, evet, müthiş bir plan olabilir mi? İşte bu hikaye bu soruyu sormamızı sağlıyor. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce o kusursuz, ilahi başlangıca gideceğiz. Sonra kaçınılmaz düşüşe ve parçalanışa tanık olacağız. Ama asıl olay insana verilen o ikinci şansla başlıyor. İki farklı tabletin ne anlama geldiğini, bu hikayenin Sina'dan bugüne nasıl ulaştığını ve en sonunda da kendi yaralarımızdaki bilgeliği nasıl keşfedeceğimizi konuşacağız. Haydi gelin zamanda geriye gidelim, her şeyin başladığı o anı, Sina Dağı'nı. Tarihin en büyük buluşma anlarından biri, her şeyin saf, dokunulmamış ve mükemmel olduğu o ilahi başlangıcı.
Biliyor musunuz, bütün bu devasa hikaye, bu destansı olaylar zinciri hepsi topu topu 120 güne sığıyor. Evet, sadece 120 gün. Ama bu 120 gün sanki bütün bir insanlık tarihinin inişleriyle, çıkışlarıyla, hatalarıyla ve dersleriyle sıkıştırılmış bir özeti gibi.
İşte o 120 günün kilit anları. Bakın bu tarihler sadece bir takvim yaprağı değil. Her biri bir dönüşümün basamağı. Önce Tora'nın alınmasıyla zirveye çıkıyoruz. Sonra 17 Temmuz'da o büyük kırılma yaşanıyor. Moşe'nin tekrar dağa çıkışıyla bir umut doğuyor. Ve en sonunda 10 Tişri'de her şeyin yeniden başladığı o an geliyor. Şimdi şu ilk tabletleri bir gözünüzde canlandırın. Bunlar sıradan taşlar değil. Metin diyor ki Tanrı'nın erişçiliğiydi. Yazısı bile Tanrı'nın yazısıydı. Yani tamamen ilahi, mükemmel, içinde insan elinin değdiği hiçbir kusur barındırmayan bir şey. Bize tepeden inme sunulan, saf, henüz hayatın gerçekleriyle test edilmemiş bir ideal. Her şey bu kadar mükemmel başlamışken ne oldu da oldu? İşte şimdi hikayenin en can alıcı, en dramatik anına geliyoruz. O ilahi idealin bizim o çok insani gerçekliğimizle kafa kafaya çarpıştığı o ana.
Düşünün, Moşe dağın zirvesinde, kelimenin tam anlamıyla ilahi bir deneyim yaşıyor. Peki aşağıda dağın eteğinde ne oluyor? Halk korkuya, sabırsızlığa kapılıp kendilerine altından bir buzağı yapıyor. Yani zirvedeki o yüce gerçeklikle aşağıdaki o insani zayıflık arasındaki korkunç bir tezat bu.
Ve Moşe dağdan iniyor, elinde o paha biçilmez tabletlerle.
Ve bir de ne görsün? Buzağı, danslar. O anki öfkesini, hayal kırıklığını bir düşünün. Metin diyor ki tabletleri ellerinden fırlattı ve dağın eteğinde parçaladı. O ilahi sanat eseri, o mükemmellik insanlığın somut hatası karşısında tuzla buz oluyor. Bu sadece taşların kırılması değil, bir hayalin, bir idealin paramparça olması.
Normalde hikaye burada biterdi, değil mi? Büyük hata yapıldı, her şey mahvoldu, son. Ama işte bu hikayeyi bu kadar özel kılan şey de bu. Her şeyin bittiği sanılan yerden bambaşka bir başlangıç doğuyor, bir ikinci şans. Ama bu sefer kurallar çok farklı.
Şu cümleye dikkat edin çünkü her şey bu cümlede gizli. Kendin için iki taş tablet yont. Bakın Tanrı, dur ben sana yenisini yapayım demiyor. Ne diyor? Sen yapacaksın. Sen yontacaksın. İlk defa insan bu kutsal sürecin aktif bir parçası oluyor. Bu insan emeğine, insan çabasına yapılmış inanılmaz bir davet.
Aslında burada üç aşamalı bir büyüme süreci görüyoruz. Birinci adım, sana verilen, henüz test etmediğin o mükemmel ideal. İkinci adım, o idealin hayatın gerçekleriyle çarpışıp kırılması. Yani başarısızlık. Ve üçüncü, en önemli adım, o kırıklardan, o deneyimden yola çıkarak kendi bilgeliğini yontmak.
Peki bu iki tablet seti arasında ne fark var? Yani sonuçta ikisinde de aynı şeyler yazmıyor mu? Aslında hayır. Aralarındaki fark geceyle gündüz gibi ve bu fark tüm hikayenin anlamını kökünden değiştiriyor. Bakın tablo çok net. İlk tabletler tamamen Tanrı'nın işiydi, bize verilmişti, kusursuzdu. Biz sadece pasif alıcıydık. Ama ikincisi, o insanın el işçiliği, bizim yonttuğumuz taşlar. Yani evet, kusurlu ama bizim tarafımızdan kazanılmış. Biri hatasız bir dünyayı, diğeri ise hatalardan ders alarak büyümeyi temsil ediyor. Artık pasif değil, aktif birer yaratıcıyız. Bu bir hediye değil, bu bir ortaklık. Ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Gelenek diyor ki ikinci tabletler birincisinden daha fazlasını içeriyordu. Nasıl yani? Şöyle, sadece yasaların kendisi değil, o yasaları nasıl yorumlayacağımız, nasıl hayata geçireceğimiz de vardı. Yani Halaha, Midraş, Agada, bütün bir sözlü Tora geleneği. Artık Tora sadece okunacak bir metin değil, üzerine konuşulacak, tartışılacak, yaşatılacak canlı bir diyalog haline gelmişti. İyi de bütün bunlar binlerce yıl önce Sina Dağı'nda yaşandı bitti. Bize ne, değil mi? Hayır, hiç de öyle değil. Gelin bu hikayenin bugüne, takvimlerimize, geleneklerimize nasıl işlediğine bir bakalım. Bu gördüğünüz tarihler, Yahudi takviminde yaşayan, nefes alan anlar. Sadece anmakla kalmıyorlar, her yıl o duyguları yeniden yaşıyorlar. Mesela 17 Tammuz bir oruç günüdür, o kırılmanın acısını hatırlatır. Eylül ayı boyunca bir içe dönüş, bir tefekkür yaşanır ve en sonunda ikinci tabletlerin verildiği 10 Tişri yani Yom Kipur, kefaret günüdür, affedilmenin, yeniden başlamanın en büyük bayramıdır.
Şimdi size bütün bu hikayenin belki de en sarsıcı, en güzel detayını söyleyeceğim. Hazır mısınız? Hani o kırılan ilk tabletler vardı ya, onlara ne oldu dersiniz? Çöpe mi atıldı? Hayır. Anlaşma sandığının içine, yani en kutsal yere, o yeni ve sağlam tabletlerin yanına konuldular. Kırık olanla sağlam olan yan yana. Mesaj daha net olamazdı. Kırıkların, başarısızlıkların, hataların bile kutsaldır. Onlar senin kim olduğunun bir parçasıdır. Saklanacak bir utanç değil, gücünün temelidir. Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra sıra geldi bu hikayeyi kendi hayatımıza taşımaya. Bu kadim bilgelik bizim kişisel yolculuğumuz için ne anlama geliyor?
Soru şu: biz kendi kırık tabletlerimizi ne yapıyoruz? Hayatımızdaki o başarısızlıkları, hayal kırıklıklarını, yaraları nasıl taşıyoruz?
Genelde önümüzde iki yol oluyor, değil mi? Ya umutsuzluğa kapılıp pes ediyoruz ya da neyse unut gitsin, temiz bir sayfa açalım deyip geçmişi halının altına süpürüyoruz. Ama işte bu hikaye bize üçüncü, çok daha bilgece bir yol gösteriyor. O kırık parçaları atmamak. Onları gelecekteki gücümüzün temeli olarak yanımızda taşımak.
Hikayenin en başına dönelim. O kilit cümle neydi? Kendin için tabletler yont. Bu aslında hepimize yapılmış bir çağrı. Hayatın sana sunduklarını pasifçe bekleme. Kendi deneyimlerinden, kendi hatalarından, kendi acılarından, kendi bilgeliğini kendin yont. Hayatının heykeltıraşı ol.
Ve son olarak bu sözle bitirelim. Doğru kişi 7 kez düşer ve yine ayağa kalkar. Demek ki mesele hiç düşmemek değilmiş. Mesele her düştüğünde yeniden kalkacak gücü kendinde bulmakmış. Ve o gücü nereden buluyoruz biliyor musunuz? İşte o yanımızda taşıdığımız kırık parçalardan. Unutmayın, en derin yaralarımız en büyük bilgeliğimizin kaynağı olabilir.